Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Astroloji kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ozan Kurtbay. Haftalık tarot yorumlarına hepiniz hoş geldiniz abi. Aynen, haftalık tarot yorumlarına hepiniz hoş geldiniz. Dün önümüzdeki haftanın astroloji analizlerini hep beraber inceledik. Bugün aynı incelemeyi tarot dilinde gerçekleştireceğiz. Bakalım önümüzdeki hafta tarot bize gerek ticari hayatımızda gerekse duygusal bağlantılarımızda nasıl bir akış gerçekleştireceğiz, onu bize anlatacak. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunu şimdi hep beraber inceleyeceğiz. Tarot kartları da elimizde. Bakalım şimdi önümüzdeki hafta Güneş Boğa burcuna geçerken, artık Güneş Boğa burcuna geçerken Ay haftanın sonunda Aslan burcu ile kavuşum esnasına girdiği anda e, burçlar burçları nasıl bir akış bekliyor? Çünkü e, benim yaptığım yorumlar nasıl bir akış geçiyor ve siz bu akışta nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Şu, şu değil, e, şu olacak, şu olacak, şu olacak düz şekilde değil. Çünkü birçok insan düz mantık yaşayıp düz bir şekilde istiyor her şeyi. Değil. Evren düz akmaz. Öyle bir şey yok. Evren hiçbir zaman düz akmaz. Evren değişken bir akış yapısına sahiptir. Onun içerisinde sen kendi düzünü kendin alacaksın abi. Aynen, kendi düzünü o akışın içerisinde kendi düzüne göre sen uyarlayacaksın. Bakalım şimdi Güneş burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşları önümüzdeki hafta neler beklemekte? Bakalım, bakalım, bakalım. Koç burcu kariyer hayatı bir, Koç burcu kariyer hayatı iki ve Koç burcu kariyer hayatı üç. Duygusal hayat. Koç burcu duygusal hayatı bir, duygusal hayatı iki ve duygusal hayatı üç. Bakalım ticari olarak gerek okul gerek ekonomi açısından önümüzdeki hafta Koç burçlarını neler beklemekte? Bir numaralı kart der ki, Sayın Koç burçları, önümüzdeki haftanın hemen başında kupaların prensi söz konusu. Bu da size hoşunuza gidebilecek fırsatların haftanın hemen başında Boğa burcu yeni ayında, aynen Boğa burcu yeni ayında önünüze gelebileceği manasına geliyor.
Bunun için akışa dikkatli bir şekilde bakmanız icap eder. Dikkatli bir şekilde bakmanız gerekir ki bu kupaların prensini, bu hoşunuza gidecek olan fırsatı, çünkü aynı zamanda Ay Uranüs kavuşumu da olacak. Çünkü Uranüs de Boğa burcunda. Bu ani bir fırsatın gelebileceği ve bunu değerlendirebileceğiniz manasına geliyor. Aynen, dikkat edin. Ondan sonra Ay İkizler burcuna geçip Jüpiter gezegeni ile olayı genişletecek, zenginleştirecek. Ve o esnada senden yatırım isteyebilir. Şimdi fırsatı buldun ya, değerlendirdin tabii, değerlendirmek, görmek sana bağlı. Aldın bu fırsatı, değerlendireceksin. Ama diyor ki şimdi boğa etkisi de var işin içerisinde. Bu da birazcık e, cimrileşebileceğin manasına geliyor. Achtung, artık güneş burcunun ne olduğunu bilmiyorum. Lakin tılsımların dörtlüsü diyor ki bir şeyi elde etmek istiyorsan elini cebine atacaksın ve oraya yatırım yapacaksın. Çünkü bu fırsat yatırımla beraber Ay Jüpiter kavuşumunda oraya yatırımı ne kadar koyarsan o orada o kadar genişler. Ne kadar yatırım koyarsan o orada o kadar genişler. Çünkü Güneş boğa yatırımlar demek. Aynen, yatırımlar üstüne dönüyor akış. Bakalım haftanın sonunda Ay Mars kavuşumu, Ay Mars kavuşumu. Şimdi Güneş boğada ve Ay Mars'ta ise Güneşin etkisi Ay Mars kavuşumunu tetikler ve bu da daha üst basamağa çıkabileceğin manasına gelir. Tılsımların dokuzlusunu. Eğer sen konfor alanını yükseltmek istiyorsan aynı zamanda Güneş, Boğa, e, Akrep Boğa aksını temsil eder. Ruh ve atalar ve miras olayları. Onlar da gündeme gelebilir. Fırsat bu fırsat. Ben derim elin cebine koy. Çünkü koyacağın şey, koyacağın şey sana geri gelecek. Achtung, koyacağın şey sana geri gelecek ve tılsımların dokuzlusuyla konfor alanını yükseltebilmeni sağlayacak. Rahatsız oluyorum motor sesinden. Ee, şey olacak. Konfor alanını önümüzdeki hafta yükseltebileceksin. Fırsatları iyi değerlendirirsen Sayın Koç. Duygusal hayatımıza baktığımızda haftanın hemen başında Ay Boğa burcunda, Boğa sabittir ve der ki kendi çizgini ve değersel alanını muhafaza et. Zafere ulaşmak istiyorsan duygusal bağlantılarında, bağlantılarında, bağlantılarında kendi alanını muhafaza et ve oraya düz bir çizgi çiz. Benim alanım, benim özgürlük alanım, benim yaşamsal değersel alanım. Bu çizgiden sonra insanlara, insanlar bu çizgiye kadar gelebilirler. Eğer bir zafer istiyorsan bunu yapmak durumundasın Sayın Yükselen Burcu Koç.
Haftanın ortasına denk geldiğimizde karşındaki insanlar senin bu alanını zorla yıkmak isteyebilirler. Niye? Çünkü onlar e, güneş, e, boğa onların içine geçerli. Onlar kendi özgürlük alanını, kendi değerler, değer alanını, alanlarını genişletmek için seninkini kullanmak isteyebilirler. Orada tırmalaman gerekebilir. Orada dikkat etmen gerekiyor önümüzdeki hafta Sayın Yükselen Burcu Koç. Dikkat etmezsen kendi değerinden verirsin. Aynen. Dikkat, e, mutlak kendi değerinden verirsin. O zaman istediğin zafere ulaşamayabilirsin. Lakin Ay Mars kavuşumu ne diyor? Direnç söz konusu olacak. Önümüzdeki hafta yükselen burcu koçların duygusal e, ilişkilerinde bir direnç söz konusu. Benim değerim senin değerin. Benim değerim senin değerin. Benim değerim bu. Bir direnç. O direnci kırabilirsen, o direnci kırabilirsen ancak dengeyi muhafaza edebilirsin. O zaman zafer kaçınılmaz olur. Ancak kıramazsan kendi değerinden vermeye başlarsın. Bu zaman da cepten yemeye başlarsın. Kendinden vermeye başlarsın. Ödün vermeye başlarsın. Bu da olmaz. Achtung. E, yükselen burcu koçlar için bunu söylemekte fayda var. Gelelim şimdi Sayın Boğa burçlarına. Bakalım Güneş burcu ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşlar. Sizi önümüzdeki hafta neler beklemekte? Boğa burcu kariyer hayatı bir, kariyer hayatı iki ve kariyer hayatı üç. Boğa burcu duygusal hayatı bir, duygusal hayatı iki ve duygusal hayatı üç. Ne diyormuş? Kariyerde sayın boğalar önümüzdeki hafta, haftanın hemen başında Ay bir numaralı evde olacak yükselen burcunuza göre. Sizin yaşam alanınız söz konusu. Orada fikir çatışmaları olabilir. Kılıçların üçlüsü öyle diyor. Benim bildiğim doğru, senin bildiğin ee, benim benim bildiğim doğru, senin doğrunu döver. Aynen bu mod. Senin benim bildiğim doğru. Şimdi karşındaki insanlar ticari hayatında biraz az bir şey geri adım atıyorlarsa sen de eşitliği sağlamak için aynı oranda uzlaşmaya gidebilmek için geri, geri adım atmalısın. Dimdik durursan bu sefer fırsatları kaçırırsın. Uzlaşmaya gidemezsin. Uzlaşmaya gidemezsen de işin çorbasını şeyini kaçırırsın. Ticaretini kaçırırsın. Önümüzdeki haftanın başında. Haftanın ortasına Ay Jüpiter kavuşumunda haftanın ortasına rahat etmek istiyorsan haftanın başında uzlaşmacı davranman gerekiyor. Eğer uzlaşmaya harbiden gelmiyorlarsa en azından var olan rahatsızlığından olma, rahatlığından olma, bırak akıp gitsinler. Çünkü yap, yapmıyorlar. Yapmıyorlarsa da sen onlar bilirler. Ama yapıyorlarsa rahatına rahat kavuşmuş olur. Daha rahat olursun. Mayday, Mayday. Ay Jüpiter kavuşumunda. Haftanın sonunda, haftanın sonunda Ay Mars kavuşumu diyor ki Geldiler. Diyalog kurdun. Tartışma gerçekleşti. Benim doğrum senin doğrunu yener oldu ticari hayatında. Haftanın ortasına baktın. E, olaylar senin istediği gibi gidiyor. E, yanında kimse yok. O zaman karşılarına gidersin ki, dersin ki benim doğrum sizin doğrunuzu gördüğünüz gibi yendi. Benimki doğru çıktı. O zaman bu benim. Anda. O zaman bu benim. Dan. Nokta. Buna birlik olarak da diyebilirsin. Bu ne kadar bir oranda uzlaşıp uzlaşmadığına bağlı sayın yükselen boğa. Onu artık sen dengeleyeceksin. Duygusal hayata geldiğimizde, duygusal hayatta başlangıçlar söz konusu. Bu başlangıçları işleyebilmek söz konusu. İşlemek ve tutup koparmak gerekiyor. Burada fikir çatışmaları önemli. Ona göre işleyeceksin zaten. Ona göre işleyeceksin. Ye Boğa burcu e, yeni ayında Güneş Boğa burcundayken haftanın ortasında olayı kendi açından açar genişletirsin. Hazır ay Jüpiter kavuşumundayken. Çıkarırsın kara kaplı defterini. Nedir, ne değildir? Ben ne verdim? Ee, bunun dönüşü olacak mı? That is the question. Asıl soru bu. Bunun dönüşü olacak mı? Çünkü çok fazla işleyip çok fazla parlatmak karşındaki insana bir süre sonra e, seni yadırgamasına sebebiyet verebilir. Çünkü o kadar çok işlemişsindir ki, odaklanmışsındır ki e, frekansı ister istemez yükselir. Yükseldi ne der ki aman ne oldu? Nasılsa yapıyor, ben onu sallamayayım der. Bu zaman da senin kara kaplı defterine girer. Alo, hayırdır? Ne iş? Yani o, seni o, o noktaya ben çıkardım. Achtung. Gerekirse inandığın yola dönüp, arkanı dönüp gitmen icap edebilir. Aynen. Gitmen icap edebilir. Bunu artık fazla odaklanmayıp yapabilmen lazım. Şimdi bu yükselen boğaların şöyle bir handikapları var. Ee, gideyim de ben bu kadar emeği boşuna mı verdim? Tamam ver, boşuna vermedin de ama e, olan sana oluyor daha fazla gidersen. Ama çok alıştım. O zaman yokluğunu e, kendi o ilişkinin içerisinde sırf o varmış gibi yaşamaya şeysen, buna kabulsen, buna eyvallahın varsa o zaman devam et. Yoksa inandığın yoldan gideceksin de ondan diyorum arkadaşım. Aynen. Bu mudur? Budur. Allah Allah, ayıp denen bir şey var. Gelelim şimdi Sayın İkizler Burcu'na.
Sizin durumunuz nedir sayın ikizler? Gölgelerin gücü adına. Achtung. Evet. İkizler Burcu kariyer hayatı bir, kariyer hayatı iki, kariyer hayatı üç. İkizler Burcu duygusal hayatı bir, duygusal hayatı iki ve duygusal hayatı üç. Bakalım ikizler burçlarını, yükselen ikizler burçları önümüzdeki hafta neler bekliyor? Ticari hayatta sayın ikizler, haftanın başında çok şanslı bir sürece gireceksin. Enerji, e, akış senin için oldukça avantajlı çünkü burada güneş kartı var. Diyor ki yüksek frekanstan giriş yapacaksın. Alt frekanstan değil, direkt kafadan yüksekten giriyorsun. Yani olmayacak olan bile olabilir vaziyette olacak. Ve kaliteli bir akış olacak. Achtung! Haftanın ortasına geldiğimizde Ay Jüpiter kavuşumundayken sen eğer daha fazlasını istiyorsan risk almak durumundasın. Çünkü Jüpiter sana o olasılıkları açacak. Bir numaralı evinde çünkü. Ay ikizler, Jüpiter kavuşumu oradadır. Ve senin de yükselenin ikizler bir numaralı evde demektir. Keşfe gittin, bir şeyleri gördün, istiyor musun? İstiyorum. O zaman risk alacaksın. Zaten akış yüksek. Bu yüksek akışı değerlendir. Diğerleri gibi aşağıdan yukarıya çıkmak durumunda değilsin. Zaten yukarıdasın. Akışın yukarıda. Aynen. E, onu iyi değerlendirmen icap eder sayın ikizler. Çünkü haftanın sonunda hırs yapacaksın ay. Ee, Mars kavuşumunda senin iki numaralı evinde olacak. Ve aha da burada. Şimdi haftanın başında on iki numaralı evden başladın mı? Ay on iki numaralı evinde çünkü boğada. Achtung. Haftanın sonunda arkandan tamamlanmayan olaylar gelip sana çelme takmak isteyebilirler. Heyecana kapılırsın. Gaza gelirsin. Ee, Mars'ta çünkü gaza geleceksin. Mars kavuşumu çünkü. Aslan burcunda bile orra diye arkada, arkadakileri görmeyeceksin. Çünkü yükselenin ikizler. E, bu sefer çat yoldayken tam adımını atarken tık ne oldu? Aa, gidiyorum. Haftanın başında on iki numaralı ev vardı. O seni takip ediyor. Götürüverir. Çünkü on iki numaralı evin zodyaktaki sahibi kim? Balık. Onun düz hareketi böyledir. Niye böyle yaptı deme. Onun doğasında var. Dikkat. Duygusal hayatına bakalım. Duygusal hayatında ise aha, Achtung, ne oldu? İki arada, iki arada bir derede. Ne? İki arada bir derede kalabilirsin. on iki numaralı evden çıkıyoruz. Kılıçların üçlüsü. Mantıklı davranmaya kalkarsın. E, papaz olabilirsin. Dikkat et. Duygusal hayatında papaz olabilirsin. E, sonra dersin ki hayır o, o benimdir, o benim milletimindir ancak diye. Bir de sahiplenmeye kalkarsın.
Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ay Jüpiter kavuşumu. Ne oldu? Benim yani benim olan benimdir. Tamam, senin olan senindir de biraz dikkat et arkadaşım. Biraz dikkat et. Ne çok boğucu ol ne de e, yükselenin ikizler ne de çok açıkta kalsın. Açıkta kal, açıkta bırakırsan e, evren boşluk tamamlar. Senin boşluğunu tamamlar. Yani niye o boşluk doldu diye kendine sor bakayım bir. Karşındakinde hemen bulma suçu. Niye boşluğun doldu? Çünkü Satürn boşluk doldurmayı sever. Sen orayı boş bırakırsan Satürn orayı çat diye doldurur. Ve dersin ki ay o benimdi. O zaman vakit emek verseydin. Allah Allah, geliştirseydin. Mayday mayday. Daha sonradan saldırırsan aradaki Satürn'ü ne yapacaksın? Orada bir kırılma noktası olur o zaman. O zaman da önümüzdeki haftanın sonunda eğer rahat etmek istiyorsan duygusal hayatında haftanın başına dikkat edeceksin gölgelerin gücü adına. Sonra Satürn'e deme niye boşluğumu doldurdun? Sen neredeydin der. Kendine bak. Look at the mirror. Önce, önce aynaya bak. Ben ne yapıyorum diye. Aa, ayıp denen bir şey var. Yapmayacaksın. Gelelim şimdilik suyun kardinal burcu sayın yengeçler. Nedir ne değildir? Bakacağız. Bakacağız, bakacağız bildiğin gibi değil. Achtung. Yengeç burcu kariyer hayatı bir. Yengeç burcu kariyer hayatı iki. Ve Yengeç burcu kariyer hayatı üç. Yengeç burcu du- duygusal hayatı bir. Duygusal hayatı iki. Duygusal hayatı üç. Nedir ne değildir sayın yengeçlerde? Sayın yengeçler haftaya, haftanın hemen başında değneklerin üçlüsü diyor ki destek alıp, bunu daha önce tecrübe ettiği bir alanda destek alıp daha rahat öngörebilme olanaklarına sahip olmaya başlayacaksın ticari hayatında. Kara göründü olacak haftaya. Haftanın başında bu Boeing'i atladıktan sonra ay sen o karayı gördün mü abi? Gördün. E gördüysen niye başlamıyorsun? Bunu soruyor ondan sana evren. Gördün mü abi? Gördü. Niye başlamıyor o yengeci? Niye götüm götüm ilerliyormuş gibi görünüyor? Oraya bir değnek aldısı yapıştırdık biz. Ay Jüpiter. Ama hemen orada zıbav diye yapıştırman lazım. Ayıp denen bir şey olmaz. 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 O gördüysen atışı yapacaksın. Acaba yok, gördün çünkü eminsin artık onun orada olduğundan. Atlayacaksın o okyanusa. Gidip o karaya dikeceksin Satürn'ü. Oraya dikeceksin Satürn'ü. Çünkü haftanın sonunda Jüpiter kavuşumundan çıktıktan sonra Mars kavuşumuna girecek ve diyecek ki ver o zaman coşkuyu. Şimdi al, dönüştür.
Ama şu dinlemem. Gördün, gördün. Atladın mı? Ee, e, emin olamadım. Tren geçti. Tren geçti. Sen atlayacaksın kardeşim. Tren geçti. Atladın mı? Atla. Gördün mü? Gördün. Atladın mı? Atladın. O zaman bunu hak ettin. Şimdi dönüştürme e, yetkisine sahipsin. Çünkü oraya Satürn'ü diktin. Achtung. Sayın yengeçler, önümüzdeki hafta ticari hayatınızda, duygusal hayatınızda ise alacağınız bir takım haberler var. Şıbıdık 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 oynayacağınız. Oh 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 tam istediğim gibi. Oh diye haftanın başında bir kutlama arifesiyle beraber ne oluyor? Ee, şöyle beklediğiniz bir haber oluyor bu. Bu beklediğiniz haberin sonucunda bir takım dönüşler olabilir. Zaten e, onun bana dönüp dönmeyeceğini bekliyordum. Yani acaba sıkıntı içinde mi? Sıkıntı içinde haberini aldım mı? Aldım. Haftaya bununla ilgili sıkıntı, yani içinin yağlarının eriyebileceği bir haftaya giriş yapıyorsun Sayın Yengeç. Haftanın sonunda olay nereye gidiyor? De, uh, I call that, we call that rebound. Duygusal hayatında rebound yapabilme fırsatı. Ne oldu? Öyle vurulmaz, böyle vurulur. Gölgelerin gücü adına. Bana ben bana bu sıkıntıyı yarattın ya. Allah da seni bildiği gibi yapsın demeyeceğim. Direkt ben yapacağım. Ben Allah'ın vesilesiyim. <laughs> Aynen. Yapıştırın şerefsiz. Aynen. Artık sayın yengeçler, haftaya onun tadını çıkarabilirsiniz. Bu mudur? Budur. Gelelim şimdi Aslan burçlarına. Güneş burcu ve yükselen burcu aslanlar. Bakalım önümüzdeki hafta sizi neler bekliyor. Aslan burcu kariyer hayatı bir, Aslan burcu kariyer hayatı iki ve Aslan burcu kariyer hayatı üç. Aslan burcu duygusal hayatı bir, duygusal hayatı iki ve duygusal hayatı üç. Nedir, ne değildir? Bir numaralı kart der ki haftaya sürprizlere açık olmanız icap eder ticari hayatınızda. Ee, şu psikolojiyi üstünüzden atın. Aman bıktım artık. Ay illallah geldi psikolojisini üstünüzden atın ve ön yargılarınızı bir kenara bırakıp sürprizlere açık olun. Achtung, sürprizlere açık olun. Çünkü kupaların dörtlüsü diyor ki ani sürpriz gelişmeler olabilir. Bunlar canını sıkabilir ama bu can, bu can sıkıntısından bak bakayım ön yargılarından mı kaynaklanıyor? Mayday mayday. Şurasıyla şurası tutuyor mu yani? Ayıp denen bir şey var. Aynen. Haftanın ortasına geldiğinde Orada bir ön yargı varmış, gördün mü? Orada bir dünya kartı var. Jüpiter yapımı, Jüpiter yapımı, Ay Jüpiter yapımı dünya kartı var. Dünyanı değiştirmeye doğru bir kırılma noktasına doğru gidiyorsun. Çünkü yönetici gezegeni Satürn'dür bunun. Bir kırılma noktasına çıt diye bir sesle beraber çok ön yargılı girdin diye mahvoluyorum diye girdin. Ön yargıyla girdin. E, çat. Ne oldu? Ruhum doydu lan. Ruhum doydu oğlum. Ruhum doydu ve bu doğumla, bu doymayla beraber eğer bu ruh doyumu varsa orada yeni bir alan vardır. O yeni alana giriş yapacaksın Sayın Aslan. Onu kıracaksın orada. Kendi ön yargını. Orada yapacak hiçbir şey yok. E, haftanın sonunda Ay Aslan Burcu'na geçecek ve gölgelerin gücü adına şu kart eğer Satürn tarafından yönetiliyorsa bir değişim var demektir. Hem de sağlam bir değişim var demektir. Koskocaman dünyanı değiştireceksin. Yeni bir dünyaya gireceksin. Ama o dünyaya girebilmek için de önce var olan dünyayı bir bağlantını kesmen icap ediyor. Ölüm kartı. Köklü, somut dönüşüm Sayın Aslanlar. Önümüzdeki hafta o, o canını sıkan önyargılı haber var ya, o yapıyor bunun hepsini. Haftaya Sayın Aslan dan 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 dan. Yıkılıyor her şey. E duygusal hayatın nedir? Duygusal hayatına bakacağız şimdi. Duygusal hayatında bir takım tırmalamalar olabilir. Tırmalama, kızmak değil, kızma efekti değil. Tırmalama diye tırmalıyorum. Tırnaklarını geçiriyorsun bak. Tırmalama e, başlangıcı. Ay boğada. Ay Jüpiter'e geçti. O tırmalamada bir direnç var. O direnci kırabilirsen, o tırmalama ön yargını kırabilirsen, bütün dünya değişmeye doğru gidecek, bir ruhsal doyuma doğru gideceksin. Eğer kırabilirsen. Bu da kendini kırabilirsen manasına göre, çünkü yukarıda kupaların dörtlüsü var. Sen direniyorsun. Kimse direnmiyor. Direnme ki esnediğin vakit esneklik gerekiyor. Çünkü yükselen aslan, sen sabitsin. Esneklik gerekiyor. O esneklik tılsımların şövalyesiyle beraber yeniliğe doğru gidecek. Esneyip yeniliğe doğru gideceksin. Çünkü burada çıkış yok. Burada direndin, burada çıkış yok. Esneyeceksin, ileri doğru gideceksin. Çünkü buradaki çıkış yok o. Şurada çıkış yok. Esnersen çıkış var. Hop ileri doğru gideceksin. Ve orada bir köklü dönüşüm olacak. Yapacak bir şey yok. Bunu haftaya aşman lazım. Aşarsan muazzam olur Sayın Aslan. Muhteşem, tadından yenmez ya. Gelelim şimdi Başak Burçlarına. Bakalım Güneş Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşları haftaya ne bekliyor? Dırın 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 Başak Burcu kariyer hayatı bir, Başak Burcu kariyer hayatı iki ve Başak Burcu kariyer hayatı üç. Başak Burcu duygusal hayatı bir, Başak Burcu hanımış hanımış duygusal hayatı iki ve duygusal hayatı üç. Bakalım ticari hayatında Sayın Başaklar şş, ne oluyor haftaya? Haftaya yeni bir yön tayin edeceksin. Aynen, yani büyük arkanadan hayatında yeni bir akış, yeni bir yöne doğru gidiyorsun Sayın Başak. Hazır mısın? O yönü sen tayin edeceksin. Oraya adım atabilecek misin? Yani maçan yiyecek mi? Yani cesaret edebilecek misin? Artık haftanın bak bir boğa burcu yeni ayı bu. Boru değil yani. Güneş boğada. E Ay Jüpiter kavuşumu bu kart. Ay Jüpiter kavuşumu. Mutlak zaferi istiyor musun arkadaşım sen? Sen mutlak zaferi istiyor mu? İstiyorum. O zaman çizgiyi çek. Çizgi şu. O zaman gideceksin oraya. Ama gidecek yönü bulacaksın abi. Gölgelerin gücü adına. In nomine Patris and Filii and Spiritus Sanctus. Aynen. Ee, Final Destination ne diyor? Final Destination. Ay Mars kavuşumu. Şşş. Ay Mars kavuşumu diyor ki alıştıra alıştıra ya, ya, alttan alttan geliyor bak. Alttan alttan geliyor. Kupur. Den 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 den. Kupaların şövalyesi. Yolda zaten seni çevirecekler. Yapar mısın? Ne yapar? Ya, Allah aşkına bak, Allah adı verdim. <laughs> Allah adı verdim. Gözünü seveyim ya Allah aşkına. Bu fırsatlar gelecek. Şşş, akıllı ol Sayın Başak haftaya. Duygusal hayatın ne diyor peki? Full konsantre hedefe odaklanırsan, yardırır, yardırırsan sıkıntı hiç yok. Yardırırsan sıkıntı yok. Çünkü haftanın ortasında dengeleri bulmaya doğru gidiyorsun. Kendi duygu, duygusal dünyanda. Dengeleri bulmaya gidiyorsun. Dengeleri bulmaya gidersen e, zafer kaçınılmazdır zaten. Ama onun için önce o dengeyi bulman lazım. Gerek iç dünyanda gerek karşındakinde o dengeyi bulman lazım. O dengeyi buldun mu? Done. Bak son kart ne diyecek şimdi? Tılsımların onlusu. Başka kart çıkamaz zaten. Başka olasılık yok. Aynen. Tılsımların onlusu. İkili, üçlü görüşmeler. Alo, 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 alo. Sırada teker teker gelin oğlum. Aynen. Ee, ve köklü gelin. Zaten köklü geliyorlar. Ciddisiniz gelin. Ciddiler. Sana bir tek ciddiler. Sana bir tek değerlendirmesi gözden geçirdi. Tam şirket olarak gözden geçireceğiz efendim. Geçireceğiz. Neyi? İlişkimizi. <laughs> İlişkimizi aynen şirket olarak biz size döneceğiz. Aynen. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Arrivederci. Eyvallah.